Merhaba arkadaşlar. Şimdi son videoda Maykop kültürü ve Kura Araxes kültürünü konuştuk ve bu iki eski insan kavimler çoğunlukla Kafkas bölümünde yaşıyorlar ve antik D N A örneklere göre çok yüksek Kafkas oranları var. Şimdi burada iki tane daha örnek buldum. Birincisi bir örnek beş bin yüz kırk sekiz yaşında bir Kura Araxes kültüründe Ermenistan'da bulunmuş. Görüyorsunuz burada bir. Bir de ikincisi vardı. Bir saniye onu da bir bakayım. Aa, burada var. Evet, görüyorsunuz. dört bin sekiz yüz elli yaşında. Bu da Velikent'te Kura Araxes kültüründen. Yani iki örnek görüyorsunuz. X D altmış iki bir de M S doksan bir. Şimdi arkadaşlar ben bunları bizim Deniz yaptığı e, Vahudu'ya koydum. Bakın kime en yakın çıkıyormuş. Bir saniye. Şimdi iki örneğe de koydum. İki örnekte e, görüyorsunuz distans on altı yetmiş. Yani burada bu G yirmi beş koordinatlara bakarsan
Distans bir nokta altı baya yakın çıkıyor o zaman.
yakın Aşika Türkler çıkıyor Gürcistan'da. Ve ondan sonra görüyorsunuz bu Kura Araxes kültürün bütün Gürcü kavimleri, Lazlar, Gürcü, Abkazlar, Gürcü, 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 Gürcü ve burada sonra Ermeni, Hemşini çıkıyor. Abkaz, Anatolian Türk, Rize, Trabzon, Erzurum, Trabzon çıkıyor. Aşağıdaki öbür örneğe de bakalım. Aşağı yukarı bu da aynı. Bir tane örnekten öbür örnekten yani üç yüz, dört yüz, beş yüz sene fark olduğu için ama yine aşağı yukarı aynı çıkıyor. Fakat burada distans daha yakın sıfır on altı, burada sıfır yirmi bir. Şimdi arkadaşlar ilginç olan bir tane yorum yazmış arkadaş eski videoda. Yani sabahtan yüklediğim video. Kura Araxes Kürtlerin atalarımış. Ya kusura bakmayın, burada yani Kürt mürt hiçbir şey yazmıyor. Yani Kürtlerin atası olsaydı en yakın yine Kürtleri çıkması lazım. En yakın Gürcüler çıkıyor. Ondan sonra Lazlar, Aşika Türkleri çıkıyor. Aşağıda da işte Rize, Anadolu Türkleri Rize çıkıyor ama Kürtleri göremiyorum. Bakalım GEDmatch'te mi görüyoruz Kürtleri? Oraya da bir saniye tıklayalım. Bir dakika, bir saniye. Burada olması lazım. Evet. Bir, Ha. Şimdi ilk örnek X D örneği, bu dört bin kaç yaşındadı X D? dört bin sekiz yüz elli yaşında. Yani beş bin seneye gelmemiş, dört bin sekiz yüz elli yaşında. Bakalım bu örnekte ilk fark ettim yine sadece beş bölüm çıkmış. Batı Asya elli sekiz nokta seksen beş, Doğu Akdeniz on dokuz nokta on yedi, North Atlantic yedi seksen dört, Batı Asya yedi altmış altı ve Baltık altı kırk sekiz. Farkında olduğunuz hiç Doğu Asya parçası da hiç yok. Ölü Deniz de yok, yani bu Kızıldeniz de hiç yok. Southwest Asian Arap Adası da hiç yok. Görüyorsunuz. Yani burada o bölüm hiç yok. Gürcü çıkıyor. Abkaz, Osetyan, North Osetyan. Bizim Kürtlerin distansı bakarsan yirmi nokta doksan altı, Anadolu Türkleri de yirmi yedi nokta sıfır üç gösteriyor. En yakın Gürcü, Abkaz, Osetyanları gösteriyor. Balkar, Çeçen ve arkadaşlar şimdi bakın. Kura Araxes modern Kürt'ün atası olamaz. Proto atası hiç olamaz. Çünkü olsa o zaman bu Kürtler hiç Hint Avrupa kavimlerden olmaz. Çünkü Kafkas kavimlerinin olması lazım. Şu anda modern Kürtlerde zaten Kafkas parçası yüksek. Onun için zaten distans yirmi nokta doksan altıda çıkıyor ama ne anlattım size? Ona yak-, ona kadar yakın, ondan sonra çok uzak gidiyor. Yani burada Gürcü, Abkaz, Osetyanları gösteriyor. Kura Araxes kültürü. Bu dört bin sekiz yüz elli yaşında örneği. Şimdi öbür örneğe bakalım. Öbür örnek beş bin yüz kırk sekiz yaşında, yani üç yüz, yani üç yüz sene fark var. Bakalım üç yüz sene farkında bu M S doksan bir örneği, bu da Kura Araxes kültüre ait. Bakalım bu ne çıkıyor? Bu burada evet M S değil mi? M S evet. Görüyorsunuz. Yine sadece beş bölüm çıkıyor. Batı Asya en büyük parçası. Burada Doğu Akdeniz biraz daha yüksek çıkmış. Batı Akdeniz çıktı. Öbür tarafta yoktu, görüyorsunuz. Batı Akdeniz. Yok vardı. yedi nokta altmış altı pardon varmış. Ama yani Doğu Akdeniz çoğalmaya başlamış. Ondan sonra ama başka parçalarda çıkmıyor. Hepsi aynı parça. Öyle bakarsan. Baltic, North Atlantic. Burada şimdi ilk sırada Abkaz, Gürcü, Ermeni. Şimdi bakın e, distans on yedi nokta doksan, on yedi nokta doksan üçte Kürtler çıkıyor. Osetyan, Adigay, North Ossetian. Anadolu Türklerde yirmi dört nokta otuz sekiz.
Aşağıda karışıma bakarsan yine yüzde seksen Abkazlar çıkıyor. Ve on altı nokta on, on altı nokta üç Ermeni, Lebanese, Asür, Kürt Yahudisi. Ama önemli olan en yakın distans Abkazlar. Arkadaşlar o zaman bu Kura Araxes bence e, Kafkasların, bütün Kafkaskı halkların tabii ki bir atası ama yani direktmen Kürtlerin atası bence değil. Direktmen Türklerin de atası değil. Çünkü görüyorsunuz hiç Doğu Asya parçaları hiç yok. Sıfır. En büyük parçası yine Batı Asya. Tabii bizde de Batı Asya en büyük bir parçası. Ama ilginç olan e, ben burada tabii ki şimdi daha çok bu Kura Araxes, daha çok Kürtleri bu yakın beklerdim. Ama o da imkansız çünkü Kürtlerin ataları Hint Avrupa kavimleri olması lazım. Tamam mı? Oldu arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Bay bay. Görüşmek üzere. Ciao ciao.